Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık, sıhhat versin inşallah. Arkadaşlar bizleri soracak olursanız bizler elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Bugün de arkadaşlar salata yapalım. Şöyle malzemelerimi ben yıkadım. Domates, biber, maydanoz, nane, yeşil soğan, kuru soğan, limon. Arkadaşlar ben bunları doğrayacağım. Şöyle doğrama kabına da doğrayacağım. Önce şöyle domateslerimizi doğramakla başlayalım. Şöyle küçük küçük doğrayalım. İsteyen kabuklarını da soyabilir. Ben kabuklarını soymadan doğrayacağım. Arkadaşlar şöyle domateslerimi doğradım. Şimdi içerisine maydanozlarımı da doğrayacağım. Şöyle bir tutam maydanoz yıkadım. Tabii ki malzemelerimin hepsini önceden yıkadım ben. Şöyle de nanem var. Nanemi de doğrayacağım. Naneyi de ince ince doğrayalım. Şöyle yeşil soğan var. Yeşil soğanı da doğrayalım.
Arkadaşlar kuru soğanı da doğrayalım. Onu da ince ince. Arkadaşlar şöyle sivri biberlerimiz var. Sivri biberlerimizi de doğrayalım. Soğan gözümüzü yaktı. Biberleri de ince ince doğrayalım. Şöyle tepsimizi kenara alalım. Salatamızı kenara bırakalım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle kasemizin içerisine şöyle yarım yemek kaşığı salça alalım. Şöyle. Üzerine şöyle iki yemek kaşığı da zeytinyağı dökelim. Şöyle üzerine salata sosu da dökelim.
Arkadaşlar şöyle ben sarımsağı do-, e, rondodan geçiriyorum. Kutuya koyup dolaba, buzluğa koyuyorum. Şöyle iki diş kadar da sarımsağı koydum. Şöyle tuz da atalım. Arkadaşlar şöyle bir çay kaşığı kadar pul biberi attım. Şöyle bir buçuk çay kaşığı da kuru nane attım. Nanenin tazesini de koydum. Kurusunu da koydum. Şöyle bir kaşığa yakında toz biber attım. Arkadaşlar bunu karıştıralım. Şöyle limonumuz var. Limonumuzu yarım limon da sıkalım. Şöyle kaşığa sıkayım ki çekirdeğe girdiği zaman alalım. Limon da sıktım. Bunu güzel karıştırıp harmanlayacağım. Salatamla beraber buluşturacağım. Arkadaşlar şöyle hazırladığım sosu da şöyle salatanın üzerine dökeceğim. Karıştıralım salatamızı.
Arkadaşlar, salatayı yapmak istediğiniz zaman malzemesi tamamen size kalmış bir şey. Yani daha fazla da yapabilirsiniz. Daha az da yapabilirsiniz. O sizin kişi sayısına bağlı. Arkadaşlar salatam böyle oldu. Bizlere afiyet olsun. Bugün de videom böyle oldu. Arkadaşlar inşallah bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.